Evet değerli takipçilerimiz, Eksen Uydu'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istek, çok çok talep gelen, firmamızca da tanıtılması istenen iki ürünü tanıtacağız. Nedir bunlar? Alpsmart AS565 X3 ve bir büyük abisi Alpsmart AS575 X3. Amlogic S905 X3 işlemcili iki üründe bir tanesinde 4 GB RAM 32 GB hafıza, diğer büyük abisinde ise 4 GB RAM 64 GB dahil hafıza ve Fly kumanda bulunuyor. Sesli komutlu Air Mouse özellikli kumanda bulunuyor. Bu ürünü neden şu an sizlere tanıtıyoruz? Aslında bu ürün çok yeni bir ürün değil. Daha önce sattığımız bir ürün. Şu an tekrardan stoklarımıza girdi ama çok fazla mesaj aldık bu konuda. Alpsmart'ın ürünlerini neden siz incelemediniz? Bizim incelemelerimizi daha detaylı bulan ya da daha açıklamalı bulan kullanıcıların böyle bir isteği vardı. Biz de sizler için bunu yapmaya karar verdik. Öncelikle dediğim gibi Amlogic S905 X3 son zamanlarda geliştirilmiş en iyi chipset işlemcilerden bir tanesi. Birçok firma da bunu kullanıyor. Alpsmart'ta ise iki donanımla getirmiş bunu. Hafızasında bir tanesi 32 GB, bir tanesi 64 GB. Aslında bu dahili hafızayı microSD kartlarda takarak arttırabiliyordunuz ama Alpsmart direkt 64 GB'ını da getirmiş. Aralarında çok büyük fiyat farkları yok açıkçası. Ve ilave olarak Alpsmart AS575 modeline sesli komutlu ve Air Mouse özellikli bir kumanda eklemiş. İlave bir bedel almadan bunu da satmakta. Şimdi bu üründe neler yapılır? Ne işe yarar? Bir uydu alıcı değildir ama bir IPTV çalıştırıcıdır. İlave olarak işte Zoom gibi toplantı programlarını kullanabilirsiniz. Web tarayıcısı vardır, Google Chrome gibi veya Firefox gibi uygulamalarla web sayfalarına rahatlıkla girebilirsiniz. Netflix uygulamasını izleyebilirsiniz. 480p veya 540p maksimum çözünürlüklerle Netflix'i kullanabiliyorsunuz. Yani üyesi olduğunuz Netflix'i bu cihazda çalıştırabilirsiniz. Birçok uygulamayı bunlarda kullanabileceğiz. Android olduğu için bir bilgisayara yakın şekilde kullanabileceğiz. Bir medya player olarak kullanabileceğiz. USB girişleri var biliyorsunuz. Bu USB girişlerine takacağınız bir USB bellek veya harici hard diskin içerisindeki ses dosyalarınızı, fotoğraflarınızı ve film dosyalarını izleyebileceksiniz. Açıkçası bu cihazın donanım incelemesi, paket içeriği, cihazın yani Alpsmart firmasının, üreticinin bizlere verdiği bir yıllık bir IPTV hediyesi var. İçerisinde asla illegal yayınlar yok. Sadece ulusal Türk kanalları var. Bu alternatiflerin nasıl çalıştığını, diğer uygulamaların nasıl çalıştığını dilerseniz gelin birlikte inceleyelim.
Evet değerli takipçilerimiz, sizler için Alpsmart'ın Android TV Box'larını incelemek üzere teknik stüdyomuzdayız. Şimdi sizlere aktaracağımız her iki ürünün donanımlarını aktararak, paket içeriklerini aktararak ve ne işe yaradıklarını aktararak videomuza devam edeceğiz. Öncelikle tanıtacağımız ürünlerden bir tanesi Alpsmart AS565. Amlogic S905X3 işlemci, yani 2 GHz 4 çekirdekli bir işlemciye sahip, 4 GB DDR3 RAM'e sahip, 32 GB dahili hafızaya sahip. Bu hafıza microSD kart takılarak artırılabiliyor. İlavesi standart Android cihazların içerisinde bulunan standart bir kumanda. İkinci ürünümüzde ise Alpsmart AS575. Bu cihazda Android 9.0 işletim sistemine sahip. Bu cihazda Amlogic S905X3 işlemciye sahip, 4 çekirdekli 2 GHz. Artısı 4 GB DDR3 RAM'in yanında 64 GB dahili hafızaya sahip ve bu cihazın da microSD kart takılarak dahili hafızası artırılabiliyor ve ilavesi paket içerisinden çıkan bir Fly kumanda. Fly kumandanın diğer kumandadan farkı şu: 2.4 GHz wireless özellikli, yani cihazı görmesi gerekmiyor. Fly kumandanın şöyle bir özelliği var. Mouse imlecini webde surf yaparken veya YouTube'da kullanırken el hareketlerinizi sağ sol ya da yukarı aşağı yaparak mouse'un imlecini hareket ettirebiliyorsunuz. İlave mikrofon tuşuna basarak da YouTube üzerinde sesli komut vererek arama yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir kumanda. Özellikle wireless olması gerçekten çok önemli. Birçok Android Box cihazında bu tarz Fly kumandalar kullanılabiliyor ama Alpsmart'ın kumandasının şöyle bir artısı var. Buradaki kapatma tuşu genel olarak kapatır Android TV Box'ları ama açmaz. Bu cihazda Android TV Box'ınızın normal kumandasıyla eşleştirerek kapama ve açma işlemini rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Firma her iki cihazda da içerinde asla illegal yayınların olmadığı birer IPTV hediyesi veriyor. Süresi 1 yıl. İçerisinde bütün ulusal kanallarımız var diyebiliriz. Ve görüntü netlikleri gerçekten başarılı. Ulusal kanallarımızı işte bedava toplama IPTV linkleriyle vermiyor. Kendi geliştirdiği IPTV sistemiyle çanak antendeki görüntü kalitesi kadar veriyor.
Gerçekten ulusal kanalları amaç izlemekse hiç ücret ödemeden bir yıl boyunca bu cihazlardan gayet memnun olacaksınız. Kodi Türk Vot gibi, Seyir Türk gibi ilave uygulamalar zaten kullanılabiliyor. Zaten bu cihazların asıl amacı aslında eski Android olmayan veya eski sürüm Android olan televizyonlarınızı en son sistem akıllı TV haline dönüştürmektir. Çünkü işletim sistemleri Android 9. Televizyonların birçoğunda böyle bir işletim sistemi maalesef yok. İlavesinde de 4 GB RAM, işte 32 hafıza veya 64 hafıza televizyonlarınızda böyle donanımları göremezsiniz. Bu tarz ürünlerle televizyonunuzu 10.000 liralık bir televizyon almak yerine 3.000 liralık bir monitör ya da bir televizyon alarak bir de bu tarz bir cihaz alarak en gelişmiş televizyon seviyesine çıkarabilirsiniz. Donanımları gerçekten çok iyi. Kasaları gerçekten çok şık. Örneğin iki cihazın da kasası aynı ama Alpsmart AS575'i sizlere göstereceğim. İşte arkasında tüplü televizyon, plazmalara bile takabileceğiniz AV çıkışı, optik ses çıkışı, Ethernet girişi, yani kablolu interneti destekliyor. Özellikle IPTV kullanırken Wi-Fi'lerde donma takılma gibi sorunlar olabiliyor. Modem kalitenize göre değişir tabii bu. Çok iyi modemlerde bir sorun olmuyor ki cihazlarda zaten 5G Wi-Fi var. Yani dual band Wi-Fi olduğu için bağlantı hızınızı etkileyecek bir durum olduğunu düşünmüyoruz. HDMI çıkışı. Bir de bu cihazlarda 5 volt bir adaptör olduğunu unutmayalım. 12 volt adaptörler, eğer herhangi bir uydu alıcısının adaptörünü bu cihaza takmaya çalışırsanız cihazı yakacaksınızdır. Bu cihazın paket içerisinden çıkan 5 volt adaptörü kullanmanızı öneriyoruz. Cihazı çevirdiğimizde hemen yanında bir adet USB 2.0, bir adet de USB 3.0 soketi bulunuyor. Bunları da Media Player'da kullanabilirsiniz. Harici bir diskinizde veya USB belleğinizde filmler, sesler, fotoğraflar varsa yandaki bu girişlere takarak cihazın içerisinden de MX Player gibi bir player açarak bunların tamamını izleyebilirsiniz. Hemen yanında da TF dediği micro SD kart girişinin takılabileceği, hafızayı yükseltebileceğiniz soket bulunuyor. Buraya bu cihaz 575 modeli 64 GB bir hafızaya sahip ama micro SD kartı takarak 128 GB gibi donanımlarını yükseltebilirsiniz. İki ürünü de biz inceledik, gerçekten çalışma hızları arasında bir farklılık yok. Kapasiteleri dışında herhangi bir farklılıkları yok. Bir de paket içerisinden çıkan Fly kumanda gibi bir farklılığı var. Fly kumanda da 2.4 GHz wireless. Dolayısıyla cihaza tutmak gerekmiyor. Bu büyük bir artı bizim için. Alışagelmişin dışında normalde cihaza tutmanız gerekir kumandayı. Ama bu cihazda gerek yok veya bir TV üniteniz var, cihazın görünmesini istemiyorsunuz veya televizyonunuzun arkasında saklamak istediğiniz kablolar görünmesin diye bu cihazı rahatlıkla saklayıp işte kendi içerisindeki Fly kumandayla rahatlıkla kullanabilirsiniz. Görüntü kalitesi gerçekten çok başarılı. Genel olarak Amlogic S905X3 2020-2021 yıllarının işlemcisi. Üretilmiş en iyi işlemci. Şimdi bu cihazlarda birçok firmada aynı işlemci kullanıyor. Aynı donanımı zaten kullanıyor. Dilerseniz cihazın paket içeriğini, hangi cihazdan hangi özellikler çıktığını, ikisinde de HDMI 2.0 4K kablo paketlerinden çıkıyor, ikisinde de kumanda pili çıkıyor, ikisinde de enerji adaptörü çıkıyor, ikisinde de birer yıllık geçerli IPTV kodları çıkıyor. İkisinin de kullanma kılavuzları zaten aynı. Aralarında bahsettiğimiz gibi birincisi hafıza farkı, ikincisi de kumanda farkı. Cihazın herhangi bir tanesini 575 modelini sizler için birazdan Televizyonumuza bağlayacağız. Cihazın önce işlemci testleriyle başlayacağız. Bu cihazda web tarayıcı, Netflix gibi uygulamaların nasıl çalıştığını göstereceğiz. Netflix için bir parantez açacağım. Netflix üyeliğinizi bu cihazda kullanabilirsiniz. Fakat 540p maksimum çözünürlük, 480p ve 540p çözünürlükleri destekliyor. Herhangi bir web sitesine girerek istediğiniz film, dizi gibi portalları izleyebilirsiniz. Cihaza Kodi, TürkVOD gibi, SeyirTürk gibi aplikasyonları, ücretsiz aplikasyonları kurabilirsiniz. Cihazda Play Store var. Google Play'in verdiği bütün Android uygulamaları, oyunları, web tarayıcıları, medya player'lerin tamamını bu cihazda kullanabilirsiniz. Bu cihazda ilave olarak Xiaomi gibi lisanslı ürünlerin dışında onlara biliyorsunuz herhangi bir USB'den yazılım APK kuramıyorsunuz. Bu cihazlarda ise elinizde herhangi bir aplikasyon var ise öncelikle bilgisayarınızdan USB'ye, USB belleğe de cihaza takarak manuel dosya modundan kurabiliyorsunuz. Böyle de bir artısı var. Dilerseniz incelememize öncelikle paket içeriği, sonra teknik detaylarla devam edelim. Evet değerli takipçilerimiz, Alpsmart AS575 modelini 5 volt enerji adaptörüne bağlayarak açılış hızıyla testimize başlıyoruz. Evet, cihazın fişini taktım ve açılış süresini bekliyorum. Benim ölçümlerime göre yaklaşık 40 saniyelik bir açılış hızı var. Bu cihaz Android 9.0 işletim sistemine sahip. Cihaz açılırken bütün Android arka plandaki uygulamalarını çalıştırıyor. Modeminizden IP alıyor, Wi-Fi bağlantılarını yapıyor. Arayüzü hazırladıktan sonra yaklaşık 40 saniye içerisinde bu işlemleri yapıyor. Arayüz hazır olunca ekranınıza direkt görüntüsü geliyor. Bakın ilk önce Alpsmart logolu bir açılış ekranıyla cihazımız başladı. Yaklaşık takibi 40 saniye. Şimdi cihazımızın arayüzünde ilk açıldığında bakın çok güzel bir dizayn yapmışlar. Ve siz burada ikonların, programların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Bakın Max TV, YouTube 4K, Netflix 480p ve 540p çözünürlüğe kadar maksimum destekliyor. Bütün uygulamalara erişebileceğimiz uygulamalar Google Play Store. Play Store'a biz mail adresiyle bir giriş yaptık. Gmail aboneliğimizle buraya girip istediğimiz uygulamayı indirebileceğimizi sizlere de göstereceğiz. Kodi, bakın bir çalıştırıcı içerisine TürkVOD yüklenebiliyor, ilave uygulamalar yüklenebiliyor, portallar yüklenebiliyor. Buna dilediğinizi siz yükleyebilirsiniz. Video, USB bellek ve diskinizdeki videoları açabileceğiniz uygulamanın adı. Burada da bakın kısa yollar eklenmiş. Siz bu kısa yolları dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada artı tuşuna basarak hangi uygulamayı koymak isterseniz üzerine gelip okeylemeniz yeterli olur. Çıkartmak istediğiniz uygulamanın da üzerinde, örneğin Miracast'i şu an seçtiğimde bakın ana ekrana Miracast eklendi. Miracast neydi? Telefon ekranımızın televizyona, monitörümüze yansıtılmasıydı. Şimdi artı tuşuna basıyorum. Miracast'i eğer çıkartmak istiyorsam üzerine gelip tekrar kliklediğimde Miracast'i burada devre dışı bırakacak.
Şimdi geri döndüğümde gördüğünüz gibi Miracast artık bu logolar içerisinde yok. Artı tuşuna bastım tekrardan. En çok kullanmak istediğim uygulamalar, aplikasyonlar nedir? MX Player, güzel bir film izleme programı. Sahibinden ev ilanlarını, otomotiv ilanlarını takip edebileceğiniz güzel bir uygulama. Şimdi buradan geri tuşuna bastığımda bakın kısa yollarını buraya eklemiş oldum. Şimdi öncelikle en çok kullanılacak uygulamalardan bir tanesi Max TV. Alpsat firmasının, üreticinin bizlere bir yıl boyunca hediye ettiği Max TV'ydi. Max TV'nin içerisinde sadece ulusal kanallar var. Şifreli herhangi bir illegal platform yok. Bununla ilgili lütfen bize soru bile sormayınız. Firmalar hiçbir şekilde illegal yayın içeriği hediye etmezler ve satmazlar. Şimdi Max TV'ye girdim. Max TV'de öncelikle canlı TV dediği akışkan kanalların olduğu bölüm. Ulusal kanallarımızın ve yabancı kanalların olduğu. Seç izle'de ise film arşivi. Burada da ulusal kanal dizileri bulunuyor. Şimdi sizler için canlı TV'ye girdiğimde bakın her şey çok güzel kategorize edilmiş. Ulusal kanallar, belgesel kanalları, çocuk falan diye gruplandırılmış. Örneğin haber kanallarına girdim. Bakın burada bütün haber kanallarını, Türk ulusal haber kanallarımızı görüntüleyebiliyorsunuz. Kanal geçiş hızı da gerçekten çok başarılı. Habertürk, işte CNN Türk, hangi kanalı izlemek istiyorsanız üzerine gelip çift okey yaptığınızda tam ekran. Açıkçası hediye edilmiş IPTV'ler içerisinde görüntü kalitesine başarılı diyebilirim. Neredeyse bir çanak anten görüntüsüne sahip. Geri tuşuyla çıktığımda diğer haber kanallarında görüntülüyorum. İstediğimin üzerine geliyorum. Çift klik yaptığımda tam ekran olarak Full HD 1080 olarak izleyebiliyorum. Geçiş hızına değiniyorum. Gerçekten başarılı, hızlı bir cihaz. Geriye geldiğimde bakın burada ulusal kanalları da çok hızlı bir şekilde göstereceğim size. Bütün ulusal kanallarımız, işte bütün belgesel kanalları. Belgesel dedim şifresiz, illegal olmayan, platform kanalı olmayan belgesel kanalını burada gruplandırmışlar ve 1080 kalitesinde izleyebiliyorsunuz. Kanalın üzerine gelip çift klik yapmanız yeterli. Bu şekilde IPTV'si çalışıyor. IPTV'ye ilave bir özellik eklenmiş. Ben beğendim açıkçası. Aman aman performanslı mı? Bence %100 değil ama güzel. Şimdi çoklu ekranı seçtiğinizde burada size şablonlar veriyor. Bu şablonlardan hangisini en çok seviyorsanız, ben bunu çok sevdim mesela 4 ekran. Şimdi aynı ekranda görüntülemek istediğiniz 4 kanalı artı tuşuna basarak seçebilirsiniz. Yani monitörünüzün ekranında 4 farklı kanalı görüntüleyebilirsiniz. Artı tuşuna bastım. Habere geldim. CNN Türk'ü seçtim birinci ekranıma. İnternetteki hızıma bağlı olarak ilk kanalımı açtı. İkinci kanala geliyorum. Habere geldim. Buraya NTV kanalını ekleyelim. İkinciye de ekledi. Üçüncüye de artı tuşuna bastığımda üçüncü alternatif kanalım ne seçmem istediğini belgesele geldim. Örneğin farklı bir grupta TRT Belgesel HD'yi seçtim. Dördüncüye geldim. Burada da farklı bir kanal daha seçelim. Tabii cihazın işlemcisini şu an yoruyor. İşlemci ve RAM'ini gayet yoruyor. Tekrar habere geldim. Haber içerisinden bu sefer de TRT haberi seçelim. Bakın 4 farklı kanalın görüntüsünü aynı ekranda alabiliyorsunuz. Hangisinin üzerine sol mouse'unuzu getirip, imlecinizi getirip tıklarsanız da o kanalın sesini alabiliyorsunuz.
Şu an gördüğünüz gibi 4 farklı kanalı tek ekranda açmış oluyorum. Bu da şu an Alpsmart'ın cihazlar içerisindeki Max TV uygulamasıyla bizlere geliyor. Max TV'den çıkıyorum. Burada bakın YouTube'un 4K sürümü var. YouTube'a herhangi bir maille giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra sizin aramalarınız, sizin arama değerleriniz burada çıkacaktır. Bakın YouTube 4K. Burada sesli komutlu kumanda olduğunu unutmayalım. YouTube'da arama yaparken sesli komutlu kumandaya gelip işte örneğin eksen uydu diyerek arama yapabiliriz. Bakın burada bizim çektiğimiz bir video veya arama yerine gelip sanal klavye üzerinden de şuradan istediğinizi yazabilirsiniz. Örneğin eksen uydu daha önce aranmış. Eksen uydu kanalını seçip burada da istediğiniz herhangi bir videoyu görüntüleyebilirsiniz açıkçası. Videoyu açmak için sadece tıklamanız yeterli. YouTube'un tabi bu free sürüm olduğu için bir 5 saniyelik reklamlar geliyor ilk videoyu açmadan önce ama o 5 saniye sonra reklamları adla diyerek direkt videoyu görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde bizim ve diğer YouTube'daki bütün o kaynak videolara ulaşabilirsiniz. Ben bu şekilde geri çıkıyorum. Burada sesli komutun olduğunu unutmayın. Arama yerine gelip sadece mikrofonunuzda konuşmanız yeterli olacaktır. Şimdi incelememize devam edelim. Biraz önce Play Store'dan bahsetmiştim size. Play Store'da bir engeliniz yok. Dilediğiniz uygulamayı, oyunu, film çalıştırıcıyı indirip izleyebilirsiniz. Bakın burada oyunlar diye kategoriler var zaten. Uygulamalar, filmler olarak her şey kategorize edilmiş. Burada arama yerine gelip dilediğiniz şeyi de arayabilirsiniz. Örneğin Zoom, işte bu toplantı programını Zoom olarak yazdım ve ara diyorum. Bakın burada Zoom ile ilgili alternatif uygulamaları bana gösterdi ama benim için aradığım sonuç bu değil açıkçası. Geliyorum devamında buraya örneğin ne indirmek istiyorsunuz? Facebook. Burada Facebook yazarsanız da Play Store büyük bir kaynak. Dilediğinizi buradan indirebilirsiniz. Bakın ben Facebook olarak aradım. Tabii şu an ben farklı bir kategorizenin içerisinde burada uygulamalarda aramanız gerekiyor. Bilerek filmlerde yaptım sonucun gelmediğini göstermek için. Burada uygulamalara gelip Facebook ya da Zoom'u ararsanız direkt sonuca ulaşırsınız. Örneğin Zoom'u hiç aramadan direkt sonuç seçiyorum. Bakın Zoom mesajlaşma programının burada olduğunu söylüyor. Sadece yükle butonuna basmamız yeterli olacak. Onun haricinde az önce yanlış kategoride arama yaptırdığımız bilinçli olarak kategoride tekrardan arama yapalım. Uygulamalara geldim. Bu kez de Facebook dedim. Bakın Facebook uygulamasını burada görüntüledi. Burada yükle demem yeterli olacak. Ücretsiz bir şekilde uygulamayı App Market'e indirecek ve buradan kullanabileceğiz. Oyunları da dilediğiniz gibi indirebilirsiniz. Bakın oyunlara geldim. Sayfayı aşağı doğru indirdiğimde alternatiflerim çoğalıyor. Veya bildiğiniz bir oyun varsa arama yerine yazarak arayabilirsiniz. Örneğin FIFA futbol oyunu demiş, 92 MB. Buraya gelip yükle demem halinde oyunu direkt indirecek. Play Store girişi yapmayı unutmayın tabii bunun için.
Şimdi ben buradan da iptal diyerek çıkıyorum. Siz dilediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Air kumandayla da rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bluetooth üzerinden tanıtacağınız bir joystick'te de bu oyunları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz uygulamalara girelim. Marketten indirdiğimiz bütün uygulamaları burada görüntüleyebiliriz veya cihazda default gelen bütün uygulamaları burada görüntüleyebiliriz. Miracast, Android telefonların televizyonunuza yansıtılması, yani bu cihaz üzerinden televizyon görüntüsünü yansıtma programı. Bakın bu program gerçekten çok başarılı çalışıyor. Ben incelemelerini yaptım. Herhangi bir donma kopma yok. Yakın mesafede gayet başarılı çalışıyor. MX Player harici disk veya USB belleğinizdeki filmlerin tamamını izleyebilirsiniz. Çok güzel bir medya player programı. Kodeklerini de indirebiliyorsunuz. Dolayısıyla tanımadığı bir film, bir format olmuyor. Dolby ve DTS'in bu cihazda olduğunu unutmayın. 5G Wi-Fi bu cihazda olduğunu unutmayın. Donanımı iyi olduğu için birçok uygulamayı, filmi, oyunu rahatlıkla çalıştıracaktır. Örneğin en çok kullanılan işte sosyal paylaşım, video paylaşım programlarından bir tanesi TikTok. Geldim birkaç saniyeye öncelikle programın açılmasını bekliyorum. Burada Air Mouse'lu kumandamı kullanarak mouse imlecini açıyorum. Videoları yukarı doğru sürüklediğimde bakın el hareketlerimle birlikte videolar zaten değişiyor. Bu şekilde TikTok ve benzeri programları Air özellikli kumandasıyla rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu şekilde TikTok programından da çıkıyorum. İncelemeye devam edelim. Tekrar uygulamalara girdiğimde bakın burada TRT televizyonlarına ait kanalları, Tubi TV, Spotify müzik dinleme, popüler müzik dinleme programının olduğunu, VLC gibi medya player'ların olduğunu görebilirsiniz. Sahibinden biraz önce de bahsetmiştik. Otomotiv arıyorsanız, alacağınız bir oto varsa veya emlak, kiralık ev veya satılık ev arıyorsanız bu sahibinden programı Türkiye'de en çok kullanılan programlardan bir tanesi. Bunu rahatlıkla burada kullanabilirsiniz. Pool TV, Blue TV, Netflix gibi platform uygulamalarını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Fakat bu tarz cihazlarda lisans olmadığı için maksimum çözünürlüğü 540p, genel olarak 480p ve 540p çözünürlükte izlenebiliyor. Bakın Instagram gibi sosyal paylaşım programı, Chrome web tarayıcı. Örneğin Chrome'u açalım. Web sayfalarına girebilir miyiz? Nasıl gireriz? Bunu görüntüleyelim. İsterseniz arama yerine yazabilirsiniz aramak istediğiniz şeyi. Örneğin Alpsmart AS575 X3. Aşağı doğru indiğimde bakın zaten web sayfamız görünüyor. Örneğin buradaki linke tıklayarak web sayfamızdaki ürünü ve fiyatı görüntüleyelim. Nasıl hızlı mı çalışır, görüntüsü nasıldır hep birlikte görüntüleyelim. Evet, yaklaşık 3 saniye, 3,5 saniyede web sayfasına ulaştık. Bakın ürün, ürünün görselleri, işte ürünün fiyatı, ürünün biraz daha aşağı indiğinizde firmamız tarafından yazılmış içeriğine ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde herhangi bir ürüne rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Webde rahat rahat gezebilirsiniz. İlave olarak buraya işte www.eksenuydu.com gibi linki yazıp yeşil tuşa bastığınızda direkt web sayfanıza girecektir. Bunu biz eksenuydu.com üzerinden gösteriyoruz ama siz dilediğiniz bütün portallara, web sitelerine rahatlıkla girebilirsiniz. Gerçekten başarılı. Açılış hızları olsun, çalışması gerçekten çok çok başarılı diyebiliriz.
Buradan çıkıyorum. Ne gösterebiliriz diye biraz daha bakalım. Web tarayıcısını sizler için gösterdik. YouTube'u gösterdik. Kodi'ye TürkBot yükleyerek istediğiniz her şeyi açabilirsiniz. Dilerseniz şimdi biraz da Instagram arayüzünde gezme yapalım. Şimdi biz Instagram bilgilerimizi, kullanıcı adı ve parolamızı girdik. Şimdi Eksen Uydu'nun Instagram sayfasında mouse'umuzu, Air mouse'umuzu kullanarak yukarı aşağı yapabiliriz. Bakın böyle tutarak istediğiniz şeyin üzerine gelebilirsiniz. Örneğin bunu bir videoyu izlemek istiyorsanız üzerine play dediğinizde direkt video başlıyor. Gerçekten başarılı bir cihaz. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Uydu alıcı özelliği yok ama IPTV çalıştırıcı olarak gerçekten başarılı. Medya player olarak kullanabiliyorsunuz. Çanak antensiz TV yayınını izleyebiliyorsunuz. Çocuğunuz için EBA TV, Zoom gibi uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Gerçekten en eski televizyonunuzu bile şu an 10.000, 15.000 TL değerindeki yeni Smart TV haline dönüştürebilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, bir ürün tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Sizler için bugün Alpsmart AS565 ve abisi Alpsmart AS575'i inceledik. Aralarındaki farklar nedir söyledik. Paket içerikleri nedir gösterdik. İçeriğindeki hediyenin ne olduğu ile ilgili detaylı bilgiyi verdik. Şimdi bu ürünlerden eğer almak isterseniz web sayfamız eksenuydu.com'a girmeyi unutmayın. Web sayfamızda kredi kartlarımıza 12 taksit imkanı var. Veya havale bankalardan göndereceğiniz paralar için havale EFT'lerde %5 indirim uygulamaktayız. Bunu unutmayın. N11 gibi portallardan mağazamızı bularak ürünlerinizi satın alabilirsiniz. Eksen Uydu'nun farkı 20 yıldır sektörde Karaköy'de iki mağaza ile hizmet vermekte. Sipariş verdiğiniz ürünleri aynı gün mesai saatleri içerisinde kargoya teslim etmekte. Kargoya teslim etmeden önce de ürünün gerekli yazılımlarını yükleriz. Her şeyini hazırlarız. Paket içeriğini kontrol ederiz. Eksiksiz olduğunu düşündüğümüz anda bu cihazı baloncuklu pat patlara sararak kargoda zarar görmeyecek şekilde aynı gün kargo ücretini de ödeyerek kargolarız. Bunları unutmayın. Eksenuydu.com, N11 ve GittiGidiyor gibi portallardan Eksen Uydu'ya rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Videomuzun sonunda telefon numaramız, web adreslerimizin tamamı yayınlanacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Saygılar.